Evet arkadaşlar, bugün eventten topladığımız petleri açıyoruz Steal a Brainrot'ta. Şimdi şanslı bloğumuz var bir tane. Bakalım ne çıkacak içinden. Hadi bismillah, bir tane şanslı bir şey çıkar. Geldik, açıyoruz. Dın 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 dın. Ne çıktı? Ya en kötüsü çıktı. Şunu açalım. Atlı Lucky Block. Aa, çok var. Oh, bu yine iyi, ben seviyorum bunu. Açalım. Bundan inşallah güzel bir şey çıkar. Ya Allah'ım. Şundan ne çıkacak? Ya Allah'ım, en kötüsü çıkıyor. Delireceğim. Neyse, yandakine geçelim. Şu Lost şanslı blok yine. Ya bundan çok ümitliyim, hadi. Güzel bir şey ver. Ya üf, yeter ya. Bir tane daha geldi lütfen. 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 Bismillah. Bu ne ya? Yine boktan bir şey geldi. Tamam. Bundan o dünya adam çıkarsa. Ya. Neyse, şu an taco açalım bir tane. Hadi bundan güzel bir şey ver ya. Ya delireceğim. O kadar al bir sürü ya. Bir sürü vardı, bir tane çıkmadı. Tamam, şimdi bunu açıyoruz. Tamam, bu da bir şey çıkmadı kesin. Orkalero Orkala çıktı. Ya o eskilerde kaldı aga be. Şimdi bunu açalım. Bunu bundan ümitliyim. Ya yeter yeter ulan yeter. Abi hep aynısı çıkıyor. Ya yeter yeter. Bu ne? Bir tane secret çıkıverse ne oluyor? Yuh be, sonunda biraz güzel bir şey çıktı. Şundan da güzel bir şey çıksın. Bundan da güzel bir şey çıktı. Üst katta da secret'ım var. Şap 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 şap. Neyse, bay bay arkadaşlar.